Örnek çiftlerin aşkına nazar değdi. Wanda Nara iddialara doğru, doğrulandı. Icardi'den boşanıyor arkadaşlar. beş çocuk annesi. Bunu da ne ara yaptı bu genç kadın onu da anlamadım ama daha önce yine bir futbolcu sevgilisinden üç tane, iki tane de Icardi'den çocukları var. Ee, bir anda boşanma kararı aldı. Ee, Icardi de üzülmesin diyeceğim. Zaten milli damat gibi bir şey oldu. Ee, yenge diyorlar, Simge ister misiniz? Icardi de Simge ile evlensin. <laughs> Uğraşıp durmaz Simge, oradan oraya konsere gideceğim diye paralanıp duruyor. Hiç değil mise hazır Galatasaray'da gelin diye kabul etmişken Icardi ile ister misiniz biz Simge'yi? Ben yakıştırdım da ayol daha boşanmadılar. Belki barışırlar, dur. Bunlar daha önce de böyle bir evlilik boşanma aşamasına gelip tekrardan barışmışlar. Kimsenin ayrılmasını istemeyiz tabii ki, temenni de etmeyiz ama e, göze mi geliyorlar, nazara mı geliyorlar? Çok fazla birlikte ilişkilerine dair paylaşılarda bulundular. Ah, aham da sonuç, beş çocukla dul kaldık.